Herkese merhaba arkadaşlar. Almanya sabahından herkese günaydın. Bugün sizlere dışarıdan video çekeyim dedim. Böyle güneşli hava yakaladım. Normalde biliyorsunuz kışın burası pek güzel olmuyor ya. Hep yağışlı ya da kar olduğu için. Dedim sizlerle böyle bir sohbet videosu çekeyim. Biliyorsunuz ben Ausbildung hakkında video çekmiştim. Onun için sizlerden birkaç bahsetmek istediğim konu var. Ausbildung için hangi gereksinimler gerekiyor, hangi gereksinimi sağlamamız lazım, ondan bahsedeceğim. İlk başta biliyorsunuz Ausbildung yapmak için dil çok önemli. Yani dil dediğimiz B2. Daha sonra denklik almanız lazım. Çünkü denklik için Türkiye'deki lise diplomanızı buraya gönderiyorsunuz. Daha sonra yolladıktan sonra size burada bir denklik belgesi yolluyorlar. Daha sonra da zaten <coughs> denklik belgesini alıyorsunuz. Denklik belgesini zaten burada ya Mittlere Abschluss ya da Hauptschluss, Mittlere Abschluss dedim lise mezuniyeti oluyor arkadaşlar. Lise mezuniyeti aldığınızda zaten denkliğinizi aldığınızda başvurabilirsiniz. Lise denkliğinizi nasıl alıyorsunuz? Anabin diye bir site var. Ausländischer Schulabschluss Anerkennung yazıyor. Yani Anabin'e gidiyorsunuz. Orada zaten bir şekilde çeviri yaparsanız denklik başvurusu yapabiliyorsunuz. Zaten orada gerekli ofis kurumun bilgileri yazıyor. Oraya yolluyorsunuz belgelerinizi. Sonra özgeçmiş hazırlıyorsunuz. Özgeçmişte Türkiye'de ne bitirdiniz, ne okudunuz onu dolduruyorsunuz. Daha sonra dil sertifikalarınızı, başvuru belgelerinizi yolluyorsunuz. Yolladıktan sonra sizi Skype görüşmesine çağırıyorlar.
Skype görüşmesinde diyor mesela bu mesleği neden yapmak istiyorsun gibi sorular soruyor. O soruları yanıtlıyorsun. Yanıtladıktan sonra da sizin uygun olup olmadığınızı belirliyorlar. İşte mesela sağlık alanında B2 bilmeniz şart ya da B1 en az, ama B1 dil sertifikasını çok nadir istiyorlar. Yani zor B1 ile bulmanız. Başvuru tarihleri ne zaman? Her ay ya da her sene ya Nisan ya da Eylül aylarında oluyor. Yani başlıyor. Siz bunu 7 ay öncesinden başvurmuş olmanız lazım ki yer bulasınız. Yani dediğim gibi her sene 7 ay öncesinden 6 ay öncesinden başvuru yapın. Mesela her sene Nisan ya da Eylül ayında başlıyor Ausbildung. Çünkü millet burada 6 ay 7 ay öncesinden başvuruyor ki hani kabul alsın, okulda onu okula yerleştirsin. Yoksa hiçbir yer bulamıyorsunuz açıkçası söyleyeyim. Yani son 2-3 ay kesinlikle başvurmayın. Hangi sitelerden başvurabilirsiniz? Onu söyleyeyim. İnternet sitesine yazdığınızda zaten Ausbildung diye yani bir sürü site var. Sitelere girip direkt <clears throat> zaten ilanlara bakabiliyor, yani bakılabiliyor. O yüzden yani çok zor bir iş değil açıkçası. Öyle. Genelde hangi bölümler var? Bahsettiğim gibi hemşirelik bölümü var çoğunlukla. Ondan sonra polisliği bile bu alanda Ausbildung bitirerek yapıyorsunuz. İşte tornavida gibi meslekleri kesinlikle önermiyorum. Elektrik alanı var. Mekatronik var. Ya aklınıza gelebilecek bütün meslek var. Yani AOK'da çalışmak istiyorsanız burada sağlık sigortasında o var. IT alanında tekniker olarak çalışmak istiyorsanız o bölüm var. Yani Ausbildung'da aklınıza gelemeyecek bütün meslekler var. Çoğunluğu 3 yıl. Kuaförlük bile var arkadaşlar. Ama kuaförlükte daha az para kazanıyorlar. Yani 700 euro falan net kazanıyorlar. Sağlık alanında 1000-1100 aşağısı almıyor. Eğer öğrenciyseniz almıyorsunuz. O da size anca yetiyor zaten. Kira 450 versen zaten 550-600 sana kalacak. Yani Onda da anca tam ucu ucuna yetiyor. O yüzden Ausbildung yaparken, yapmadan önce konsolosluğa başvuracaksınız. Yani bütün belgeleriniz geldikten sonra blok hesap istemiyorlar sizden. Normalde dil kursu bile yapacak olsanız sizden blok hesap istiyorlar. Dediğim gibi bu gibi faktörler çok önemli. İşte zaten blok hesabını yani anlattığım gibi arkadaşlar, Ausbildung'da bir sürü imkanlar var. Dediğim gibi bitirdikten sonra burada kalabiliyorsunuz ve Weiterbildung dediğimiz programla da, yani Ausbildung'un bir tık üstü, o da bir yıl oluyor. Daha çok kendinizi geliştirme fırsatınız oluyor daha çok. Böylelikle de alanınızda uzmanlaşmış oluyorsunuz. Sormak istediğiniz soru varsa, Moen, sormak istediğiniz soru varsa videonun altında cevaplarım. Bir sonraki videomda görüşürüz.